Voronej UFO olayı, 27 Eylül 1989'da Rusya'nın Voronej kentinde yaşandığı iddia edilen ve dünya çapında ilgi gören bir UFO gözlemidir. Olay, dönemin Sovyet haber ajansı TASS tarafından da bildirilince, uluslararası medya ve halk tarafından merakla takip edilmiştir. Tanıkların ifadelerine göre, Voronej'de bir parkta gözlemlenen bu olayda, bazı insanlar gökyüzünde parlayan bir nesne görmüş ve ardından yere inen metalik bir araç fark etmişlerdir. Görgü tanıkları, bu nesnenin içinden uzun boylu, üç gözlü, büyük başlı ve insanı andıran ama devasa olan varlıklar çıktığını söylemiştir. Ayrıca varlıkların yanında bir robotun bulunduğunu ve bu yaratıkların bir süre sonra araçlarına geri dönerek hızla uzaklaştıklarını iddia etmişlerdir. Tanıklara göre olay sırasında açıklanamayan bir dizi parlak ışık ve garip sesler de duyulmuştur. Araştırmalar ve tepkiler. Sovyet haber ajansı TASS, olayın bazı yönlerini aktardığında birçok uluslararası haber kuruluşu bu durumu gündeme taşımıştır. Uzaylılara dair çeşitli raporlar ve UFO gözlemleri o dönemde çokça ilgi çekse de pek çok kişi olayın doğruluğuna şüpheyle yaklaşmıştır. Araştırmacılar ve bilim insanları tanıkların ifadelerinde tutarsızlıklar olduğuna ve olayın geniş çaplı bir yanılgı olabileceğine dikkat çekmiştir. Özellikle o dönemde Sovyetler Birliği'nde paranormal olaylara olan ilginin yüksek olması ve sansürün azalması, olayın medya tarafından daha da abartılmasına yol açmış olabilir. Voronej UFO olayı, UFO meraklıları için önemli bir gözlem olarak kabul edilirken, bilim camiası tarafından ise genelde kuşkuyla karşılanmaktadır.